Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince Tariflere mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün etli ekmek yapacağız. Kendi yöreme ait, Sivas yöresine ait etli ekmek yapacağız inşallah. Burada 3 su bardağı ılık suyumuz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı da mayamız var arkadaşlar. Hamurumuz fazla mayalı olmayacak. Böyle hafiften karıştıralım. Evet, alabildiği kadar da un vereceğiz arkadaşlar. Fazla yumuşak bir hamur olmayacak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğurduk. 2-3 dakika yoğurduk. Ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel olur. Şimdi bunu tezgahımıza alalım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu tezgahımıza aldık. Şimdi bezelerimizi alalım. Bezelerimiz böyle mandalin kadar olacak arkadaşlar. Hepsini böyle alıp gelelim. Evet arkadaşlar, bezlerimizi aldık. Şimdi bezlerimiz dinlensin. Biz iç harcımızı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, iç malzememizi hazırlayalım. Burada 5 adet yeşil biberimiz var. 5 adet domates, 2 adet kuru soğan. Şimdi biz bunları blenderdan geçirelim. Arkadaşlar domateslerim, biberlerim dolaptan çıkardım. Ben yazın böyle koyuyorum. Kışın kullanıyorum. Malzemelerimizin hepsini blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Biberlerimizin içli şeylerini alalım.
Yazın atıp kışın kullanıyorum. Kışın domatese, bibere güç yetmiyor arkadaşlar. Bunların hepsini çekelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi blenderdan geçirdik. Burada da 500 gram kıymamız var. Fazla baharat atılmayacak arkadaşlar. Böyle tam dolu değil. Bir tatlı kaşığı tuz, dolu değil ama. Az bir şey de karabiber atacağım. Bir çay kaşığı kadar. Evet. Şimdi güzelce malzemelerimizi karıştıralım. Evet arkadaşlar. İç harcımızı da güzelce hazırladık. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı açalım. Uzununu açacağız arkadaşlar. Evet. Böyle hamurlarımızı açacağız. Tepsimize alacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi tepsimizde döşeyeceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı açtık. Şimdi malzemelerimizi koyalım. Böyle 3 yemek kaşığı koyacağım arkadaşlar. Fırınımızı da açtık. 225'e aldım arkadaşlar. Yüksek ateşte pişmesi güzel olur. Evet, şimdi arkadaşlar bunu fırınımıza göndereceğiz. Isıttık fırınımızı.
Evet arkadaşlar, etli ekmeklerimizi yaptık. Servise hazır. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Arkadaşlar diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim.